Başladık mı?
Başladık.
Tamam.
Tamam hadi.
Tamam, onu kes bari, ne yapacağım?
Giriş yapacağım.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ele alacağımız konu laptoplarda batarya kullanımı. Laptoplarda bataryamızı nasıl daha uzun yıllar değiştirmeden kullanabiliriz bunu konuşacağız. Artık biliyorsunuz yeni laptopların bataryası inanılmaz pahalı hallere gelmeye başladı. Mesela MacBook'ların Apple tarafında bin liraları geçen fiyatlar olduğunu biliyorum.
Evet, biraz <laughs> sıkıntılı rakamlar.
<laughs> Yani biraz Türkiye şartlarında olduğumuz için, yani orada elli dolar bile olsa burada tabii iki bin lira olduğu için.
Evet. Ya artık böyle şeylere ben üzülmek istemiyorum ya hani. Artık ya kaldıramayacağım. Araba piyasası olsun, bilgisayar piyasası olsun.
Kadınlar biliyor, bir dakika. altı litre pırıl on liraydı. dört litre pırıl yirmi bir lira doksan kuruş. Aklınızı başına alın. Türkiye uçuyormuş. Ya, nereye uçuyor ya, Türkiye? Ya, ya.
Ya bende mesela bir A üç var. Ama halı da yavaş gidiyor biraz.
<laughs>
Öyle bir sıkıntımız var.
Kaç dolar bu?
<laughs>
<laughs> Şu an yüz lira. Neyse boş yapmıyorum. Ben bak sen orada boş yaparken şey açtım. MacBook'ların pil değişim fiyatları hemen şöyle istersen bir gösterelim. Tabii bu tarihlerle geçerli ama siz bakarken ne kadar o bilmiyorum. Neyse böyle fiyatları var artık, yani pillerimiz çok pahalı. O yüzden bu videoyu çekmeye ihtiyaç duydum ki herkesin işine yarasın, pillerimizi daha uzun süre kullanabilelim. Genelde şu soru soruluyor. Laptopu aldınız geldiniz bir teknoloji mağazasından masaya koydunuz. Şimdi şarjı zaten açtığınız zaman yüzde elli altmış kadar oluyor. Bu telefonda da, tablette de, bilgisayarda da genelde böyle olur. Çünkü bunlar fabrikada bir kez şarj edilir. yüzde yüz de değil, yüzde sıfır da değil, yüzde altmış yetmiş arası bir şarj edilir. Geldiğinde de bu şarj or- ortalama elli altmış civarında olur. Çünkü bilgisayar tamamen kapalı olduğu için bitmez. Ve işte ilk getirdiniz koyduğunuz ilk soru şey, ilk aldığımda bunu on iki saat mi yirmi dört saat mi şarj etmeli miyim diye bir soru var. Bu soruya şöyle cevap verelim. Zaten fabrikada bu cihaz şarj ediliyor. Siz onun ilk şarjını etmiyorsunuz. Yani daha önce edilmiş. İlkini zaten eğer öyle edilmesi gerekiyorsa onu orada fabrikada etmişlerdir.
Ha, evet.
Ona biz karışamayız. O yüzden bizim iki saat ya da artık laptop ne kadar sürede şarj oluyorsa o sürede şarj etmemiz yüzde yüz olduktan sonra çıkartmamız uygun olacaktır. Birinci konumuz bu. Diğer konumuz, buraya maddelemiştim. Batarya şarja bağlı kullanın ki döngüsü artmasın. Bu konuda şöyle arkadaşlar. MacBook'larda, hep MacBook'lardan örnek veriyoruz ama piyasa en iyisi şimdi biraz o gibi duruyor. Yani tabii ihtiyaçlara bağlı olarak piyasada.
<laughs> Yiğidi öldür hakkını yeme.
Aynen. Şimdi mesela Apple bir bilgisayarınız varsa Apple'ı arayarak bilgisayarınızın seri numarasını ya da herhangi bir şeyini onlar zaten söyler. Onu vererek bilgisayarda pil döngüsünü öğrenebiliyorsunuz. Mesela MacBook'unuzun kaç defa yüzden sıfıra şarj edilip deşarj edildiğini öğrenebiliyorsunuz. Atıyorum bazı bilgisayarlar bin döngü gidebilir. Kimisi bin beş yüz döngü gidebilir. Kötü kullanılmış bir bilgisayarda altı yüz yedi yüz döngü de gidebilir. Bu döngü de şöyle oluyor. Laptopu birden yüze kadar şarj edip yüzden sıfıra kadar bitirmek olarak değil de. Mesela atıyorum yüzde yüz şarj ettim ben bunu. Bugün yüzde ellisini kullandım. Yarın da yüzde ellisini kullandım. Bu şekilde bir, bir döngü bitmiş oluyor.
Evet ama bazıları var hani tam sıfır olmadan şarja koyduğu için o bir döngü sayılmıyor değil mi?
Ha, ha evet, o konuya da şimdi geleceğim.
O da kötü kullanım oluyor zaten.
Yok, onu bak şöyle anlatayım sana. Şimdi mesela bunu yüzde otuzlarla ben şarja koydum.
Hı hı.
yüzde yüz şarjımı yüzde otuza kadar düşürdüm. Yani yetmiş düşürdüm.
Ve ben bunu şarja koydum.
Evet.
yüzde yüze tekrar ulaştı.
Evet.
Heh. Ondan sonra yüzde yüz olduktan sonra bir otuz daha kullanırsam o zaman bir döngü tamamlamış olurum.
Ha, çok iyiymiş.
Aynen. Ve e, burada şeye geleyim şimdi o zaman. E, pili yüzde yüz bitirmeyin diye bir not almıştım senin bu sorundan sonra buna gelebilirim.
Hı hı.
E, pili yüzde yüz bitirmeyin çünkü bunun içinde kimyasal bir yapı olduğu için piller kimyasaldır arkadaşlar. Burada e, YouTube'a yazıp pilin yapısı olarak yazarsanız kimyasal, hatta içinde sıvı vardır yani. Hatta daha önce bir batarya patlamasına şahit olduysanız şişer ve sonra patlar, içinden böyle bir sıvı çıkar. Hatta bazen o sıvı yanabilir yani.
Evet.
Öyle değişik bir yapısı var. Benim aklım almıyor bataryaları.
Benim eski telefonum vardı. Hatırladın mı?
Evet, şişmişti böyle.
Aynen.
Şöyleydi.
Harbiden olabilir, atmamış olabilir.
Duruyor mu ki o buralarda bir yerde? <laughs> Bir bulalım mı bir? Duraklatsana bir. Batarya bulamadık arkadaşlar. Şu an onun yasını tutuyoruz. Neyse, devam ediyorum ben. <laughs> Biraz moralimiz bozuldu ama.
<laughs> Çok da değecek bir şey değil moral bozmaya aslında.
Aynen. Şimdi pili yüzde yüz bitirmeyin demiştik. Bunun sebebi de pilin kimyasal olması ve yüzde yüz bitirdiğiniz zaman hücreler zamanla deforme oluyor. Yani dibine kadar, sonuna kadar kullanmayın. Yani yüzde yirmilerde, yüzde yirmi beş ya da on beş, yani o civarlarda takmanız mantıklı olur. Zaten bilgisayar ya da telefon ya da tablet şarjı azaldığı zaman, hatta bilgisayarda biraz hakaretvari bunu uyarısını yapıyor. Diyor ki kişisel bilgisayarınızın şarjı azaldı, prize takmayı tercih edebilirsiniz.
Ben başka bir yere takmak isterdim.
Aynen. Neyse. İşte o yüzden pilimizi yüzde yüz bitirmiyoruz. Hani çok ihtiyacınız olursa mecbur bitirirsiniz ama evdeyseniz şey gerek yoksa hani takın şarj olsun.
Yani ihtiyaç olmadığı sürece diyelim.
Aynen. Bataryayı şarja bağlı kullanın ki pil döngüsü artmasın. Az önce bu konuda yarım kalmıştım. Şimdi pil döngüsü ne kadar fazla artarsa, yani her yüzlük bir kullanımda bir döngü sayılıyor. Batarya yani yüz, yani bugün yirmi, yarın seksen kullan. Mesela yüze tamamla ya da üç günde otuz beş otuz beş. Gerçi bunu toplayınca kaç? yüz, yüz on beş mi yapıyor?
Gereksiz detay yok. otuz beş otuz beş yetmiş yüz beş aynen.
Tamam, yüz, yüz beş yapıyor, yüz beş. Aynen.
kırk yapar.
Ya işte neyse yüz. Bir şekilde yüzü kullandığınız zaman bir döngü bitmiş oluyor ve döngü ne kadar artarsa bataryanızın ömrü de o kadar azalmış oluyor. Bu yüzden laptopumuzu genelde prizde kullanmamız bizim için daha iyi olacak. Yani prize bağlı olduğu zaman bataryamız yüzde kalacaktır. Şu an mesela benim kırk. Bunu takıp yüze ulaştığı zaman ben bunu eğer çıkarmazsam hep yüzde duracaktır ve pilimi kullanmayacaktır o süre boyunca. E, tabii ki pil devrede oluyor. Mesela elektriğimiz bir anda gittiği zaman bilgisayar pat diye kapanmıyor. Pil çünkü devrede. Ama pili kullanmıyor. Daha az kullanıyor. Atıyorum yüzde bir kullanıyor yani. Hafif bir içinde bir sinyal var.
Anladım. Yani bunun laptopa bir zararı olmaz değil mi?
Hazır ol diye. Hayır yani
Mesela telefonları şarjda kullandığı zaman batarya hızlı ölür ya.
evet, o konuyu da zaten telefonlarla ilgili video da çekebilirim bu video eğer izlenirse, güzel beğenilirse. Onu da anlatırız. Ne demiştim?
Telefon gibi bataryası ölüyor mu demiştim laptopta. Hani şarjda kullanımda.
Ha. Şimdi şarjda kullanımda bataryamız ölmez. Fakat bence benim tavsiyem mesela laptop şarj olurken laptopu kullanmayın. Şimdi bataryalar kimyasal yapıda olduğu için hem yüksek sıcaklıkta hem de düşük sıcaklıkta çok fazla hasara uğrarlar. Hatta mesela gece dışarı çıkmışsındır ya da arkadaşlarına kafeye gitmeyelim şu pandemi şartlarında Dışarıda kamerada oturan da bir yarım saat oturmuşsundur, telefonu masaya koymuşsundur ve almışsındır, şarjın azalmıştır.
Evet.
Hiç bunu yaşadın mı? Yani soğukta şarjın telefon çok hızlı biter.
Yaşadım.
Bir anda biter.
Aynen.
Bu da bataryanın içindeki kimyasal yapının soğukla beraber bozulmasından kaynaklıdır. Bunu çok fazla tekrarlarsak batarya çok kısa sürede ölür yani. Ve çok sıcak olursa da mesela yazın da arabada unutursunuz telefonu, şarjı çok çabuk biter. Isınır telefon. Çok gereksiz bir batarya kullanımı olur. Şaşırırsınız hatta. Bunun sebebi işte bataryanın oda sıcaklığını sevmesidir. Yani yirmi otuz o derecelerde batarya güzel çalışır yani ve ömrü daha uzun olur.
Yani bilgisayarın şarjı yüzde yüz iken prize takıp kullanmamız lazım değil mi?
Aynen. Ha, şimdi demek istediğim, e, siz eğer bilgisayarı kullanırken bilgisayar bir yandan da şarj olursa zaten şarj olma eylemi ısı ortaya çıkardığı için, bilgisayarı kullanma eylemi de ısı ortaya çıkardığı için bu ikisi birleşip batarya daha fazla ısıtacağı için gereksiz bir ısınmaya yol açar.
Hı hı.
Bu da bataryanın ömrünü azaltabilir.
Evet.
Bu benim tamamen kendi görüşüm ki mantıklı gibi geliyor kulağa. O yüzden batarya yüzde yüz olduktan sonra açın. Ya hatta evdeyseniz sürekli şey prizde kullanın yani. Prizde kullanmak çok avantajlıdır.
Evet.
Çünkü pil döngüsünü ilerletmemiş oluruz. Evet, bu konuya da böyle nokta koyalım. E, açık olan uygulamaları kontrol edin diye bir başlık koydum. Bu da şu sebepten geliyor. Şimdi mesela atıyorum ben laptopumun arka planında çok fazla uygulama çalışıyor diyelim ki. Onu da şöyle göstereyim. Görev yöneticisi. Burada mesela ayrıntılar dediğimiz zaman burada ya da hizmetler. Burada bakın çalışan veya durduruldu olan şeklinde yazan şeyler. Mesela çalışıyor, çalışıyor, çalışıyor. Bazen bilgisayarınızı uzun yıllar kullandıysanız buraya bir sürü uygulamanın uzantıları, saçma sapan hiç kullanmadığınız, olduğunu bile bilmediğiniz şeyler buraya birikir. Pilinizi fazladan tüketir. Bu da pil döngüsünün fazla artmasına sebep olur. Yani alıp dizüstü kullanırken, prize bağlı değilken piliniz ne kadar hızlı biterse o kadar fazla pil döngüsü biteceği için pilinizin ömrü azalmış olur. Atıyorum bu bilgisayarın pil döngüsü bin ise eğer, binden sonra artık ölecekse yüzden sıfıra bin kere bitirdiğiniz zaman ölecektir. O yüzden bataryanın da az kullanılması lazım bu süreçte. Yani mesela alıp da bunu oyun oynamayın kesinlikle diz üzerindeyken. Prize bağlıyken oyun oynayın ki çok hızlı bir şekilde deşarj olmasın bilgisayar. Bütün bataryalarda hızlı şarj ve hızlı deşarj bataryayı öldürür, yıpratır. O yüzden mesela benim telefonumda hızlı şarj olmasına rağmen hızlı şarjı kapattım. Daha uzun süre pil kullanımı olsun diye, uzun yıllar gitsin diye. Çünkü pil hızlı şarj olursa telefon ısınır. Bunu zaten herkes fark etmiştir.
Evet.
Telefonu hiç kullanmasan bile prize taktığın anda ısınır da.
Koydum nokta belki son. Ben bunu bilemem, aynı bom gibi.
Aynen.
Yani mesela şarj olurken alıyorsun sıcak telefon yani.
Evet.
İşte hızlı şarjı kapatırsanız ısınmasını engellersiniz.
Ya ki zaten işin yoksa hani acil bir işin yoksa ya aynen onun için hızlı şarjın çok şey yok.
E zaten herkes gece takıyor yani. Ne gerek var?
Ama atıyorum hani bir on beş dakika şarj edip dışarı çıkman gerekir.
Tabii ki onu ayarlarda zaten bir tuşla düzeltebilirsin yani.
Hı hı, o zaman mecburen yaparız yani.
Hı hı.
Evet, bu uygulamaları kontrol edin, açık olan uygulamaları ve açık olanları kapatın. Bu çok iyi olacaktır. Bilgisayarın pilini daha uzun, daha az enerji tüketerek daha uzun kullanılmasını sağlayacaktır. Ve dediğim gibi buna tekrar vurgulamak istiyorum. Bataryadayken ağır iş yapmayın. Yani video editleyeyim, üç boyutlu tasarım yapayım ya da ne bileyim Photoshop yapayım, oyun oynayayım gibi şeyler yapmayın. Çünkü fazla çok hızlı bir şekilde deşarj olacağı için pil ısınacaktır ve bu da hem pil döngüsünü, mesela ben bunu film izlerken sekiz saat kullanabiliyorum. sekiz saat sonra yüzde yüz bitmiş oluyor ve bir tane döngüm bitmiş oluyor benim.
Hı hı.
Ama ben bunu oyun oynasam iki buçuk saatte bitiriyorum ve bir döngüm yine gitmiş oluyor. Ne gerek var?
Evet.
Zaten oyunu da yani yatarak oynamak pek keyifli olmayacaktır. Masa üstünde de oynamak daha mantıklı olur.
Evet.
Prize takılı oynamak çok daha mantıklıdır yani.
Videonun başında o döngü olayı MacBook'larda var demiştin ama bunlarda oluyor mu?
Evet, çok efsane bir soru geldi. Bunlarda da oluyor fakat bunlarda pil döngüsünü öğrenebileceğimiz bir sistem yok. Apple bunu yapmış. Her kullanımında yüzden sıfıra bitirdiğinde bilgisayar bunu kaydediyor MacBook'larda. Kesin bunlarda da vardır ama Lenovo'nun mesela kendine özel bir yazılım var mı bilmiyorum. H P'de var diye biliyorum.
Hı hı.
Belki vardır, bunu araştırmak lazım. Çok biraz uzun bir konu. Herkes kendi bilgisayarının pil döngüsünü öğrenmeye çalışabilir. Markalarınızın teknik servisini arayıp öğrenebilirsiniz bunu. Pil döngüsü hepsinde var.
Evet.
Ama Apple'larda çok net bir şekilde telefonda, iPad'inde, MacBook'unda, iPhone'unda hepsinde pil döngüsünü arayıp öğrenebiliyorsun. O şekilde. Gelen sorulardan bir diğeri de bataryası çıkabilen ve bataryası çıkamayan laptoplarda batarya laptopa takılıyken mi prizde kullanmalıyız yoksa bataryayı çıkarıp mı prizde kullanmalıyız diye bir soru geliyor. Buna da şöyle cevap vereyim. Görmüş olduğunuz gibi bu bilgisayarda batarya çıkamıyor. Yani burada öyle bir seçeneğimiz yok. Batarya çıkacak yerimiz yok. Sert de bırakamıyorum, korkuyorum ya.
Biraz pahalı olunca.
Bu, aynen. Bu bilgisayarımız da biraz eski ve bataryası çıkabiliyor. Şu tırnakları şöyle yaptığımız zaman pat diye bu atıyor. Şimdi çıkarmayayım, bilgisayar açık olduğu için birden akımını kesmiyor. Bunun bataryası çıkabiliyor. Şimdi bunu prizle kullanırken bataryası içinde mi dursun, içinde durmasın mı? Batarya kimyasal yapıda olduğu için zamanla bozulur. Yani mesela bir peyniri mesela bir kenara koyarsın da bozulur ya. Yesen de yemesen de bozulur yani o.
Evet.
Bu da öyledir yani. Batarya kimyasal yapıda olduğu için kenara koyun bu pili. Mesela benim bir önceki on yıllık Dell laptopumu hatırlıyor musun?
Evet.
Dell Inspiron.
Bir efsaneydi o aynen.
Inspiron nasıl söyleniyor ki, neyse boşver. Evet, o çok güzeldi. Onu ben pilini sırf bir şey olmasın diye aldım koydum. Yıllarca dolapta durdu. Buzdolabı gibi oldu böyle deyince. <laughs> Normal dolapta.
<laughs> Streçledik arkadaşlar. Ee,
Aynen. Şey oldu, et kokusu falan sinmesin. Ee, sonra taktığımda batarya ölmüş.
Kahkaha şelalesi.
Yani on dakika falan gidiyordu. Gerçekten yıllarca hiç batarya takmadım ya. Öyle kullandım.
Keşke taksaydım.
Aynen, çünkü bataryadan hafıza kaybetme durumları olabiliyor. Hü- İçinde hücreler var. Hücrelerin yapısı bozulabiliyor. O yüzden arada bir bilgisayarın şarj edilip şarjının deşarj edilmesi gerekiyor. Yani şarjın boşaltılması gerekiyor. Bunun için de bataryayı takılı durması daha mantıklı bizim için. Hem elektrik kesintileri Türkiye'de bazen sık sık yaşanabiliyor. Bu konularda da ele- eğer bataryanız bilgisayarın içinde değilse elektrik gittiği anda pat diye kapanacaktır. Ve bu da bilgisayarda geri dönüş olmayan büyük sorunlar yaratabilir. O yüzden bilgisayarınızın bataryası çıkıyorsa da çıkmıyorsa da bataryayı içinde kullanmanız çok mantıklıdır bence.
Teşekkürler.
Öyle. Başka senin aklına takılan bir soru var mı?
Benim aklıma takılan bir soru yok.
Tamam.
Çıkış yapalım. Kapatalım.
Evet, çıkış konusunda çok zayıfım ya. Nasıl çıkış yapacağım ben şimdi?
Hadi bu sefer sen yap ya.
<laughs> Ben hep yardımcı olmaya çalışıyorum sana da. <laughs> Arkadaşlar aklınızda bir soru kaldıysa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videoyu beğenip beğenmediğinizi, eksiklerimizi söylerseniz yorumlarda seviniriz.
Diğer videolarda sesimiz kısık gelmişti. Bayağı bir tepki aldık.
Aa evet, aynen.
Bunda biraz bağırmaya çalıştım.
Dövecekler bizi.
Şu an boğazım falan acıdı benim ama.
Bilmiyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.